Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swondy. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda üç binlik kupa kutusunu tamamlıyoruz. Şu an üç binlik kupa kutumuzun tamamlanmasına on altı kupa kalmış bulunmakta. Ve biz de hızlı bir şekilde arkadaşlar bu kupa kutusunu tamamlamaya çalışacağız. Bu arada gerçekten on altı kupa kalması birazcık beni üzdü çünkü video çok kısa olabilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Ama herhalde bir on dakikaya yakın olur videoya. Bu arada map'imiz en son trenli bir şeydi. Evet, hala trenli bir şey. Bu map'in ismi bu arada neymiş? Kuzey Parkı İstasyonu'ymuş map'in ismi. Garip bir ismi var da her neyse. Ben hızlı bir şekilde dükkanıma bakacağım. Dükkanda bir şey var mı? Yok, hiçbir şey yok. Şurada bir tane indirimli kostüm var. Bunu alsak mı? Bence değmez ya. Ama aklımda bir challenge var arkadaşlar. Maça başlayınca o challenge'ı söyleyeceğim. Belki o challenge'ı uygulayabiliriz. İlk maçımıza başladık. Umarım ilk maçtan kaybetmeyiz arkadaşlar. Bu arada aklımdaki challenge şu şekildeydi. Eğer birinci olamazsak, yani takımımla beraber birinci olamazsam marketteki o kostümü alacağım. Bu arada internetin en iyi şekilde çekmesi için şu an modemin direkt yanındayım. Umarım arkadaşlar yani internetin en iyi çektiği yerde de ikinci, üçüncü, dördüncü olmayız. Yani en azından bir ikinci olalım da kupa kaybetmeyelim diye düşünüyorum ben. Ama şimdi birinci olamazsak da arkadaşlar mücevherlerimizi kaybedeceğiz. O birazcık daha kötü. Şurada bir tane tik var. Bize doğru vurmaya çalışıyor. Onu bir keselim hocam hızlıca. Bir dakika, bana aksesuar attı da. Biraz bekleyelim ya onun gelmesini. Şimdi o kadar uzaktayken onu kesmek biraz sıkıntı olabilir. Birden ultisini doldurursa arkadaşlar, harbiden ultisi yanımızda patlarsa bayağı bir sıçarız. Adam beni kesecek. Aa, ölüyorum sandım. Ama arkadaşlar bu tik gerçekten çok fazla kaşınıyor bana sorarsanız. Onu bir kesmemiz lazım derken Allah'tan Max kesti. Tam ben gidiyordum, Max kesti. Vallahi helal olsun bizim takımdaki Max'e. Onun ismi neymiş Max'in? Diviner. Diviner. Neyse. Şurada bir tane kaze var. O kazaya şöyle bir tane aksesuar bastım. iki bin dört yüz vurduk bu arada. Ama tam vurmadık arkadaşlar. Tam vursak daha fazla vururuz herhalde. Şunu bir keselim. Şunu bir keselim. Bu çok kaşınıyor. Bu çok kaşınıyor. Bu çok kaşınıyor. Gerçekten ben buna sinir oluyorum ya. Şuradaki Spike'tan da bir ultimizi kassak var ya, ne güzel. İki kişi doğdu. <laughs> Neyse arkadaşlar, iki kişinin doğması bence sorun değil bize. Çünkü bizim de takımımız var sonuçta ve ikisi de doğdu takım arkadaşlarımın. Tam ikisi de doğdu dedim, ikisi de gitti. Maşallah. Nasıl becerdiniz bu kadar kötü oynamayı demek isterdim de demeyeceğim demeyeceğim. Hayır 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 hayır. Oğlum ama lan lan. Ananızı bir şey olmaz takım arkadaşlarım. Bir sonraki sefer daha iyi oynarız. Ya bir insan bu kadar ölür mü ya? Bir insan bu kadar ölür mü ya? Gerçekten o kadar fazla öldüler ki anlatamam derken maalesef bu kostümü de aldık arkadaşlar. Mücevherimiz yine bitti. Evet, ikinci maçımıza başladık. Umarım tekrardan kaybetmeyiz arkadaşlar. En azından dördüncü olmayız. Ya bir ikinci olsak var ya aslında bize yetecek arkadaşlar. Umarım ilk ikiye gireriz bu maçta. Çünkü arkadaşlar ikinci olunca yedi kupa alıyoruz. Birinci olunca da dokuz kupa alıyoruz yanlış bilmiyorsam. Galiba öyle olması lazım. Birinci olunca dokuz kupa alıyoruz da ikinci olunca yedi kupa mı onu tam bilmiyorum ya. Belki sekiz de olabilir de galiba yedi arkadaşlar. Bu arada şimdiden dört yükümüz oldu. Gayet güzel. Şöyle can vereyim takımdakilere diyecektim de herkesin canı tam zaten. Şu tren bir geçsin. Şöyle aşağı doğru bir inebiliriz. Hocam aa burada bir takım var. Bir dakika hocam. Ben size şöyle hafiften bir vuracağım. Takım arkadaşı doğdu. O da Colt'muş. Şöyle Colt'u tekrardan bir kesebiliriz bence derken. Allah alttan da birileri bizi vurmaya çalışıyor. O Colt galiba tekrardan ölecek arkadaşlar. Evet, öldü maalesef.
Colt gerçekten çok fazla ölüyor ya. Daha maça yeni başladık arkadaşlar. Adam iki defa öldü şimdiden. Şuradaki ben Shade'i keseceğim. Shade, özür dilerim senden ama seni kesmek zorundayım. <gasps> Bir dakika. Çok büyük riske girdim. Çok. Hayır. Hayır. Lan orada ölmeseydim var ya şu an arkadaşlar o kadar fazla yükümüz vardı ki. Yapacak bir şey yok. Yüklerden ben maalesef yararlanamayacağım ya. Ben doğdum şu anda, maalesef benim yüküm yok. Ama takım arkadaşlarımın on bir yükü var iyi tarafından bakmak gerekirse. Bence birinci oluruz diye düşünüyorum ben ya. Baksanıza adamlar on bir yük zaten. Nereye gitmek isterseniz ben sizi götüreceğim beyler. Çünkü can veriyorum ya size. Rahat bir şekilde gideriz. Ama şu tren artık giderse önümden ben de geleceğim. Hatta şuraya doğru ben biraz vurayım. Gelmesinler buraya doğru. Ee, ultimi atacağım. Şöyle takım arkadaşlarıma bir can vereyim hızlıca. Tamam gelin arkadaşlar, gelin gelin gelin. Ama adamlar da ulti vermemeye bakalım bir yandan. Evet, ilk ikideyiz. Çok güzel. Şimdi şuradaki Leon'a mı vursam, buna mı vursam? Bence buna vuralım. Çünkü bu üstümüze doğru gelecek gibi geliyor. Abi adam trenler öldü ya gözümün önünde. Neyse, olabilir bazen öyle şeyler. Demin ben de ölmüştüm arkadaşlar maalesef. Sabah oynarken mi? Yok, dün mü oynarken? Bir ölmüştüm arkadaşlar da ne zaman öldüğümü hatırlamıyorum. Bu arada çok güzel bir şekilde birinci olduk ve dokuz kupa gelmiş. Çok güzel. Ha, bir tane de win streak'imiz varmış. Oradan da bir kupa geldi ve on kupa geldi toplamda. Son olarak kaç kupamız kaldı peki? altı mı? Evet, altı kupamız kalmış bulunmakta. Yeni bir maça daha başladık arkadaşlar. Bu arada bu maçta iki tane uzaylı vardı yanlış görmediysem. Galiba yanlış görmüş olabilirim ama bence yanlış görmedim ya. Bir dakika, bir hatırlamaya çalışıyorum. Ya uzaylı olması lazım arkadaşlar ya. Evet evet, iki tane uzaylı vardı galiba. Ya bir tane ya da iki tane uzaylı olması lazım bu maçta. Yani uzaylı da çok çok abartılacak bir şöhret değil ama yine de yüksek bir şöhret arkadaşlar. Çünkü sondan bir önceki şöhret. En sondaki de Stark kuvvetleriydi yanlış bilmiyorsam derken aha da Oç geldi ve Oç'u kesebilir miyiz? Çok güzel kestik lan. Ölmedim, şu an beş yükümüz var. Bu arada belki de aranızda görenler olmuştur, görmeyenler olmuştur. Şunu da ben bir söyleyeyim. Şu an arkadaşlar Fut'un takımı çok güzel. Yani Fut'un Brawl Stars'taki takımı çok çok güzel. Peki Fut ne diye sorarsanız herhalde bilmeyen vardır diye düşünüyorum. Birkaç kişi de olsa bilmeyen vardır. Türkiye'nin e-spor takımı da diyebiliriz arkadaşlar. Yani Türk bir e-spor takımı. Takımdaki oyuncuları Angel Boy, Noob bir de Guest vardı arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oyuncular. İki takım arkadaşım da şimdi yok edildi. Bakalım ben ne yapacağım. Şöyle bir hızlıca ultimi kasabilirim aslında. Çünkü ultimi kastığım zaman böyle canım azalır, ölecek gibi olurum. Hemen ultimi atarım, beni kesemezler. Şuradaki koltuğu kesebilir miyim diyecektim. Kestim, çok iyi. Şimdi sıra bunlara geldi arkadaşlar. Bunları da hızlıca bir keselim. Hocam keselim şunları. Ee, şöyle ben bir gittim. Tamam, bana vuramadı. Okey. İlk ikideyiz, çok güzel. Bence birinci oluruz. Bence birinci oluruz. Hadi bakalım birinci olabilecek miyiz? Ultimi bastım, canım kalmadı çünkü. Artık ultimi basmam gerekiyordu. Ultimi bastım, bakalım ne yapacağım. Hocam. Hocam. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Ya bizim takımdakiler çok fazla öldü aslında da. Neyse, yapacak bir şey yok. İkinci olduk arkadaşlar. Bence ikincilikten de hiç sorun gelmez. üç kupa da buradan geldi. Son olarak üç kupa kaldı. Evet, yeni bir maça da başladık. Bu arada bir tane daha uzaylı var bu maçta. Bu arada ben şeyi anlatacağım arkadaşlar sizlere. Lan oğlum, bir insan en fazla ne kadar boş yapabilir lan?
Harbi bak bunu ciddi ciddi soruyorum. Bir insan ne kadar boş yapabilir be? Bu maç konuşmasam daha iyiydi arkadaşlar. Gerçekten şaka yapmıyorum. O kadar boş yapmışım ki maçta. Bak konuşmasam daha iyiydi. Oğlum ne kadar boş yapabilir lan bir insan, ciddi ciddi soruyorum ya. O kadar fazla boş yapmışım ki anlatamam. Müzik koyasım falan geldi de o zaman çok saçma olacağını anladım. Hatta denedim zaten bunu. Çok saçma oluyordu. O yüzden ben de müzik koymadım. Şu an editi tamamlıyordum zaten arkadaşlar. Son maçım kaldı. Ondan sonra işte bunu da editleyeceğim. Bitecek falan filan. üç bin kupa kutusunu tamamladım. Ama o maç o kadar boş yapmışım ki o yüzden arkadaşlar şimdi tekrardan bir maçta oynuyoruz. En azından video çok çok kısa olmasın. Yani en azından bir sekiz dakika falan olsun falan filan derken çok gerizekalı bir şekilde öldü. Şu Mortis'i kesebilecek miyim? Oğlum niye herkes trene ölüyor ya bu arada? Neyse arkadaşlar bizim umurumuzda değil tabii ki de. Aga bir dakika sakin. Oğlum sen çok kaşınıyorsun. Bu arada bana bir tane tuttursa ben öleceğim. Onu fark ettim şu an. Şöyle gidelim. Şimdi selamünaleyküm. Ne haber? Sen hı- hıyarsın sen, hıyar. Şurada bir tane Edgar var. Edgar, aa tren geldi ya. Tren gelmese vuracaktım Edgar'a. Aha ne oluyor hocam orada? Edgar versus Gale görüyorum. Şurada bir tane Janet var ama Janet'ın ultisi yok. Demek ki orada biraz kalacak Janet. Aa tamam. Bu arada Janet arkadaşlar sona kaldı, benimle hesaplaşmaya kaldı. Ama Janet bizi tabii ki de burada kesemez ve birinci olduk kolay bir şekilde. Neyse şimdi videoyu devam ettireyim ben. Keşke bu anımı anlatmasaydım da oyuna odaklansaydım, bence daha güzel olacaktı. Çünkü büyük ihtimalle sizler de bana sinirlendiniz. Ama iyi tarafından bakalım. Kupa kutusunu bitirdik be. Ya dünden beri kasıyorum. Dün hatta iki bin altı yüz falandı. Dünden bugüne kadar arkadaşlar yani yirmi saat içinde falan ya. yirmi dört saat olmamıştır bile. yirmi saat içinde arkadaşlar dört yüz kupa falan kastım. Gayet iyi. Şimdi son olarak yapmamız gereken şey arkadaşlar sezonun bitmesini beklemek. Yani bir gün on dokuz saat sonra bu kutuyu açabileceğim. Ama bir gün on dokuz saat sonra ben galiba okulda olacağım için bir gün yirmi beş saat sonra bir gün yirmi altı saat, bir gün yirmi altı ya aman.
Ne yapayım?
Neyse çok da boş yaptım. Çok da özür diliyorum. Bu özellikle son maçtan çok özür diliyorum. Gerçekten çok gerizekalı gibi konuştuğum için. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar kesinlikle aşağıdan like atmayı unutmayın diyorum. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Swondy kaçar. Ha bu arada abone olmayı unutmayın.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I O P M.